Ben sana artık ne diyeyim Yaşar ya? Sana saldırmak ne? Ev basmak falan ne oluyor yani, nedir?
Ya ne yapayım kızım? Sinirim tepeme çıktı, tutamadım kendimi. Ben de atladım zibidinin üstüne.
Aferin. Bir çuval incir berbat ettin ama.
Sorma ya. Dünden beri de Kumru beni arayıp duruyor, mesaj atıyor, cevap vermiyorum. Kesin ayrılacak benden var ya. Kesin verdiği şansı geri alacak.
Yani ne olmasını bekliyordun ki? Ben sana elli kere sakin ol dedim. Değil mi? Hani kızı ürkütme, korkutma. Böyle yavaş yavaş yaklaş dedim sana.
Ya dedin dedin ama Kumru o evde olunca ben çıldırıyorum işte Nazlı. Ya o herifle yan yana olduğunu düşününce böyle kan beynime sıçrıyor. Ya bir de görsen giyinmiş, süslenmiş. Ya ne yapabilirdim? Çıldırdım işte yani.
İyi anladık. Tamam, sonuç olarak her şey mahvoldu, bitti gitti.
Biten bir şey yok. Kumru bana bir şans verdi, buradan geri dönüş yok.
Ne yapacaksın ki?
Bilsem. Ne yapsam Kumru affeder ki beni. Böyle ben evi çiçeklere boğsam, böyle renkli renkli balonlar falan alsam, böyle ortaya hediyeler falan, sonra Kumru'nun karşısına geçsem, affet beni desem ha.
Hı hı, olmaz. Bu böyle hani çiçekle balonla falan olacak bir şey değil. Başka bir şey bulmak lazım ama.
Tamam ne yapayım sen söyle.
Düşünüyorum. Buldum. Özür dileyeceksin. Ama Kumru'dan değil.
Ozan'dan mı özür dileyeceğim? Var ya ben ölsem o zibidinin ayağına gitmem.
Ozan'dan değil. Hamit Bey'den.
Hamit Bey mi? Bak o olur ha.
Değil mi? İşte Kumru'nun yumuşamasının tek yolu bu. Hani o seninle konuşmadan sen yaptığın hatayı telafi edebilirsen belki bu işten sıyrılmak için bir ihtimalin olabilirmiş gibi geliyor bana.
Diyorsun.
Diyorum. Şimdi şuradan bir baklava börek bir şey yaptır. Sonra git böyle efendi gibi özrünü dile, tamam mı?
Efendim Tuncay. Kumru girdi mi eve? Tamam. Ozan evde mi? Hiç çıkmadı mı? Aynı evdeler yani yine. Neyse tamam sen takipte kal.
Ben sana artık inanamıyorum biliyor musun?
Ne?
Tuncay'ı Kumru'nun peşine mi taktın?
Evet.
Bir Kumru kadar olamadım yani. Kimse beni kıskanmadı ya bu zamana kadar. Kimse benim için kavga da etmedi.
Peşime adam da takmadı.
Kumru başka. O çok başka.
Tam anladık, kes.
Alo Tuncay.
Sonunda açtın abi.
Ne oldu anlat.
Kumru yengemle Ozan birlikte evden çıktılar abi.
Ne diyorsun? Takipte misin?
Evet abi. Peşlerindeyim.
Bana bak. Ozi bir de akıllanmadı belli ki. Sen ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi. O iş bende.
Tamam. Aferin koçum. Aferin, kapat. Kapat.
Ne oluyor?
Kumru ile Ozan dışarı çıkmışlar. Baş başa yürüyorlarmış. Ama pişman olacaklar.
Neden ki, ne yapacaksın?
Seni ilgilendirmez. Baklava hazır mı abi?
Ya bırak şimdi baklavayı. Ne olacak Kumru'ya, Ozan'a ne yapacaksın? Ya böyle deli deli bakma, bir şey söyle.
Burası ne kadar güzel bir yer böyle.
Burayı seveceğini biliyordum.
Bayıldım.
Bazen kendimi yalnız hissettiğimde buraya gelirim. Ağaçlarla konuşuyorum. Bu sefer de birlikte konuşalım istedim.
Ozan!